Merhaba arkadaşlar, samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün İzmir'deki Hilltown L G mağazasındayız yine. Sizlere bugün iki bin yirmi model yetmiş U N yetmiş bir bin altı modelinin detaylı bir şekilde incelemesini ve tanıtımını yapmaya çalışacağım. Mümkün olduğu kadar bu inceleme basit ve anlaşılır olacak. Şimdi öncelikle gelin yakından bir cihazımıza bir bakalım. İncelemeye başlamadan önce özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Bu arada inceleme yaptığımız bu yetmiş inç modelinde hemen söyleyeyim arkadaşlar, bu I P S değil V A panel kullanıyor. Televizyonunuzun V A panel ya da I P S panel olduğunu da nasıl anlarsınız? Ekranına hafif elinizi sürdüğünüzde bir mürekkeplenme olur. Eğer mürekkeplenme var ise bu kullandığınız televizyonun panelin V A olduğunu gösterir. I P S'lerde çünkü mürekkeplenme yapmaz. Cihazımız elli hertz donanımsal paneli Direct L E D arkadaşlar. Diğer on nano serilerindeki bazı modeller H L E D oluyor fakat bu kullan, bu modelimizde Direct L E D kullanılıyor. T V'nizin de Direct L E D ya da H L E D olduğunu nasıl anlarsınız yine? Televizyonunuzun çevresinde elinizi dolaştırdığınızda eğer kenarları sıcak ise, alt, üst, sağ, sol yanları sıcak ise H L E D, yani kenarlardan aydınlatmadır. Ama orta bölümlerde panelde sıcaklık hissediyorsanız bu televizyonunuzun Direct L E D olduğunu belli eder arkadaşlar. Bazen mesela satıcı arkadaşlar ürünü satabilmesi için ufak tefek böyle, e, yalanlara mecburen başvurabiliyor. Direct L E D'in artıları da var, eksileri de var. Artısı ışık sızması yapmıyor. H L E D'lerde sağdan, soldan, alttan, yukarıdan vesaireden ışık sızması yapabiliyor ama Direct L E D'lerde yapmıyor. Fakat Direct L E D'de de arada çok nadir ortalarda bulutlanmalar yapar. Yani bölge bölge, e, bulut şeklinde gri ya da beyaz ışık sürmeleri görebiliyorsunuz. Panelimizin on bit olarak gözükse de tamamen on bit değil. Bu sekiz bit artı F R C ile birlikte arkadaşlar on bit panel olarak sunuluyor. E, kendi sitesine vesaire girdiğinizde detaylar pek yazmıyor ama orada direkt on bit olarak belirtiyor. Fakat detay kısmına indiğimizde sekiz bit artı F R C olarak geliyor. Bu yeni modellerimizde uygulama içeriği biraz daha geliştirildi ve oyunculara yönelik de biraz daha geliştirmeler yapıldı. Birazdan bunları sizlere detaylı bir şekilde açıklayacağım.
Kutu içeriğinden arkadaşlar standart kumandası çıkıyor. Bu elimdeki gördüğünüz akıllı kumandayı harici olarak alıp kullanabiliyorsunuz. Kumandasının artıları çok fazla. Ben L G'yi bu kumandasından dolayı da sadece kumanda için tercih edebilirim. Peki neden? Dilerseniz kumandanın Air Mouse özelliğini kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ekranda çıkan imleç sayesinde e, internette gezinirken, yazı yazarken kolaylık sağlar. Ya da üzerindeki sesli komut tuşunu tıklayıp sesli komutla da televizyonu yönetebiliyorsunuz. Bir de bir artısı daha var. Bu televizyonlarımızda içerik paylaşımı var. İşte Windows, e, Apple, Android cihazlarda Apple biraz daha kısıtlı ama Android ve Windows'ta tamamen ekran yansıtması yapabiliyorsunuz. Ve bu ekran yansıtmasında bu kumandayı kullanarak da cihazınızı yönlendirmeler yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bilgisayarınızdaki mouse'u kullanarak ya da telefonunuzun dokunmatik ekranı kullanarak değil de bu kumanda üzerinden yapabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hemen size bunu göstereyim. Dilerseniz buradan normal telefonunuzun dokunmatik ekranını kullanabilirsiniz. Ya da hemen şöyle bir oyun açıyorum. En zevkli kısmı zaten oyun oynamak. Dilerseniz telefonunuzun üzerinden dokunarak yapabilirsiniz. Ya da bu akıllı kumanda sayesinde ekranda işlem yapabilirsiniz. Hemen şöyle gördüğünüz gibi gelip ben telefona dokunmadan bu mouse özelliği sayesinde hemen işlem yapabiliyorum. Ekrana dokunmuyorum, gördüğünüz gibi kumandadan işlem yapabiliyorum. Çok büyük bir kolaylık ve artı sağlıyor. İsterseniz bilgisayarınızı bağlayın ya da bu şekilde benim yaptığım gibi dilerseniz telefonunuzu bağlayın. Kumandayla çok rahat bir şekilde yönetebiliyorsunuz. Zaten ekrandaki imleci de görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ekran paylaşımı yapmak ve kumandası sayesinde kontrol etmek de çok rahat ve basit ve çok da kullanışlı ve zevkli oluyor. Şimdi dilerseniz gelin biraz smart menüsüne bakalım. iki bin yirmi modellerinde webOS beş nokta sıfır yeni yazılımını kullanıyor. Bu yeni yazılım sayesinde iki bin yirmi modellerinde maç bildirimi özelliği geldi. Şimdi peki bu maç bildirimi özelliğini hemen yakından size göstereyim. Spor alarmı olarak uygulama içerisinde maçların hangi saatte oynanacağını, kimin hangi saatte gol attığını öğrenebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi içerisine girdiğinizde burada liglerimiz mevcut. Şu an mesela on dokuz otuzda Arsenal'le Manchester'ın maçı varmış arkadaşlar. Bu bildirim içerisinde görebiliyorsunuz. Bunların alarmlarını ekstra kurup size alttan telefonunuzdan nasıl yukarıdan bir bildirim geliyor. Bu televizyonlarda alttan bir bildirim çıkıyor. O sayede hiçbir şeyden geri kalmış olmuyorsunuz. Ya da takımınızı ayarla seçeneğini gelip buradan liginizi seçip E, ya da ekstra takım ekleme yaptığınızda buradan hangi spor dalıyla ilgileniyorsanız gelip onu seçebiliyorsunuz. Futbola geldiğinizde ligler çıkıyor. Buradaki liglerden istediğinizi tıklayıp daha sonra buradaki takımı seçiyorsunuz. Örnek veriyorum, geldim hemen Real Madrid'i seçtim ve aşağıda ekle butonunu tıklayıp Real Madrid'de ekledim. Gördüğünüz gibi şu an Real Madrid ile ilgili herhangi bir şey varsa bunun bildirimi gelecek. Siz film dizi izliyorsunuz. Ee, arkada maç oynuyor. Gol geldi. Ee, gol atıldı ya da penaltı vesaire oldu. Alttan bir bildirim barı açılıyor. Şeffaf bir şekilde diyor ki şu şu oyuncu e, kırmızı kart yedi ya da gol attı, işte penaltı vesaire gibi bildirimler de bulunuyor. Demin bir Android cihazımızdan ekran paylaşımı yaptık. Tamamen içerik paylaşımı yaptık. Apple cihazlarda bunu tamamen yapmıyor. İçerik paylaşımı yapıyor. Yani videoları, görüntüleri, işte müzikleri vesaire AirPlay iki özelliğiyle yine cihazınıza aktarıp izleyip dinleyebiliyorsunuz. Ekran özelliklerinde e, yine H D R on, H D R Plus özellikleri var. Oyuncuları düşünüp L G HiGig özelliğinde bir oyun sistemi getirdi. Cihazımızda yapay zeka olduğu için siz herhangi bir oyun konsolu bağladığınızda gecikmeyi en düşük minimumda tutabiliyor. Ayarlara geldiğinizde burada arkadaşlar resim modunda bakın spor, H D R efektleri buradan açabiliyorsunuz. Ekstra buraya bakın Filmmaker modu geldi. Bu Filmmaker modunun artısı zaten şu an ekranda gördüğünüz gibi birden parlaklığı kıstı. Arka aydınlatmayı kıstı. Filmmaker modu izlediğiniz filmin, dizinin tamamen orijinal haliyle görmenizi sağlıyor. Yani tam versiyonu ile yapay renklendirmeyi, işte, e, suni renklendirmeyi ya da her şeyi vesaireyi kapatıyor. Görüntü neyse en doğal şekilde otomatikman onu görüyorsunuz. Ve gece izlemelerde de, e, göz yorgunluğunu tamamen azaltıyor. Çünkü her şey kıstığı için en doğal bir şekilde izlediğiniz için. L G televizyonlarda, e, iki bin yirmi modellerinde artı olarak bir de, e, ev modu geldi. Bu ev modu nedir? Artık L G'nin beyaz eşyaları da, e, Wi-Fi ile bağlanabildiği için ve L G'nin mobil uygulaması sayesinde bütün cihazları kullanmanıza olanak sağlıyor. Bakın burada aşağıda ev gösterge paneli var. Bunun içerisine girdiğinizde televizyondan evinizdeki olan tüm L G cihazları da kontrol edebiliyorsunuz. L G'nin ThinQ uygulamasını indirip telefonunuza, telefonunuzdan da her şeyi kontrol edebilirsiniz. Ya da gördüğünüz gibi burada Evlot cihazları. Evinizde, e, Wi-Fi yani L G ThinQ'yu destekleyen çamaşır, bulaşık, buzdolabı neyiniz varsa buraya eklemesini yapıp kontrollerini takibini de bu televizyonunuzun üzerinden yapmanıza olanak sağlıyor. L G artık, e, tüm cihazlarını birbirine yavaş yavaş bağlamayı amaçlıyor. E, tek bir cihaz üzerinden dünyanın neresinde olursanız olun kullanım ve kontrol etmenizi sağlıyor. Biraz da internet içeriğine bakalım. Cihazı siz ilk aldığınızda bu Google ekranı gelmeyecek. E, dilerseniz sağ üst köşede yer alan üç çizgiyi tıklayıp ayarlara gelip buradan arama motorunu normalde sizde Yandex olarak açılacaktır. Yandex'i Google seçip, e, normal ana sayfada Google'ı ekleyebilirsiniz.
Burada dilediğiniz herhangi bir internet sitesine çok rahat bir şekilde bu Air Mouse'un akıllı kumandanın yardımıyla klavyenin üzerinde gezinerek de yazabilirsiniz ya da sesli komut özelliğini kullanabilirsiniz. İnternette hemen online bir film açalım. Gördüğünüz gibi şu an internet üzerinde online bir şekilde film açtık. Sıkıntısız, problemsiz bir şekilde gayet rahat oynatıyor. Normal televizyon yayını da size göstermek isterdim fakat uydu bağlantısı olmadığı için maalesef gösteremiyorum. Gördüğünüz gibi online problemsiz izliyoruz. Sizin internetiniz ne kadar iyiyse cihaz zaten o kadar iyi ve hızlı açacaktır. Şimdi size bir de cihazın içerisindeki ön bellek hatasını ekstra nasıl temizleyebilirsiniz onu göstereceğim. Sağ üstte bulunan üç çizgiye geldiğinizde ayarlar kısmı çıkıyor. Ayarlar kısmına gelin arkadaşlar. Burada arkadaşlar bakın en altta tüm tarama verilerini temizle, çerezleri terim temizle, tüm arama verilerini temizle. Buradakini düzenli olarak temizlerseniz mümkün olduğu kadar daha az e, flash bellek hatası alacaksınız arkadaşlar. Televizyon ile anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar basit ve detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Aklınızda kalan ya da teknik konular hakkında bilgi almak isterseniz bana mail yoluyla ya da yorum yoluyla da ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İleride yeni bir çekilişimiz olacak. Beni takip edin ve çekilişlerden faydalanmaya çalışın arkadaşlar. Başka bir video incelemesinde görüşmek üzere arkadaşlar.